Beslenme ve diyet programından herkese merhabalar efendim. Diyetisyen Burcu Erdoğan'la birlikte bugün Ramazan ayında beslenmeyi konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Evet, artık Ramazan ayındayız. İftarda ve sahurda neler yememiz gerektiğini bu programda dile getireceğiz.
Evet.
Öncelikle iftarla başlayalım. İftarda özellikle neler yenmeli?
Başlayalım. Ramazan ayı önce e, bedenin e, bir temizliğidir aslında.
Hı hı.
E, kesinlikle hani e, öğünleri düzgün bir şekilde tükettiğimizde kilo alımlarıyla sonuçlanmayan bir aydır. Hem e, vücudumuzun temizliğini yapıyoruz hem de e, biz zaten ruhen de birazcık daha dinlenmiş oluyoruz. E, iftardan başlayacak olursak iftarda e, daha çok böyle ağır yemeklerden ziyade önceliğimiz su. Şimdi suyla iftarımızı açıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bunun yanında bir hurma e, ve suyla birlikte iftarımızı açabiliriz. Burada suyu içerken herkese yine yeniliyorum, üstünden geçiyorum. Suyu yudum yudum içerek ilerliyoruz. Bir anda e, böbreğimize yük yüklemiyoruz. Çünkü uzun süre açlıkla beraber geliyor.
Hı hı.
Ve açlıkla beraber geldiği için böbreği bir anda yormak sizin sağlık problemlerinize neden olabilir. Onun için bir bardaklık suyu üç hamlede içiyorum, biraz nefes alıyorum, içiyorum, biraz nefes alıyorum. Ondan sonra yani süreyi on beş dakika gibi bir süreye doğru uzatmamız gerekiyor su faslında. Sonrasında bir iki kepçeye yakın mutlaka çorbalarımızı içmemiz gerekiyor. Sebebi şu, e, yavaşlayan bağırsak hareketleriyle beraber geliyor. Gün içerisinde zaten bir şey yemiyorsunuz.
Hı hı.
Oradaki yavaşlayan metabolik hızınızı yavaş yavaş çalıştırmaya başlayacaksınız. Ve bağırsak hareketliliklerimizdeki o hızlanma için vücudumuzu önce biraz ılık çorbalarla, sıvı takviyesiyle bağırsaklarımızı önce bir çalıştırmaya başlıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra onun içerisinde şöyle de bir e, öneride bulunayım. Biraz metabolizmamız, bağışıklık sistemimiz artsın diyor. Çorbalarımıza çok az e, zencefil, zerdeçal ilavesi yapabiliriz. Ama bunda e, bazı e, hastalık türlerinde vesaire kullanılmayabilir. E, dokuna, dokunan kişiler olabilir, midesine sıkıntı veren kişiler olabilir.
Hı hı.
Onlar kullanmasınlar lütfen. Ee, onun dışında e, hemen böyle etli sebze yemeklerimiz olabilir. E, bir porsiyon, bir tabak, yedi sekiz yemek kaşığı gibi. Yemeklerin yağlı kısımlarını birazcık daha e, regale ediyoruz. Yani onu bir çıkartıyoruz. Susuz, posalı kısımlarını daha çok tabağımıza koymaya çalışıyoruz. Pilav makarna türlerinden daha çok bulgur pilavı, tam buğdaylı makarnalar kullanırsak bizim için çok daha güzel olur. E, yoğurtlarımızı zaten bu bağlamda istiyoruz. Gün boyu zaten vitamin, mineral eksikliklerimiz olacak, protein eksikliklerimiz olacak.
Aynen
En büyük sıkıntı biz kas kaybediyoruz oruç döneminde. Eğer yeterince proteini dokuya koymadığınız zaman kas kaybıyla birlikte işte oruç dönemi biter, bayramın üçüncü günü insanlar ciddi bir kilo alımıyla karşılaşır. Bunun sebebi yeterli beslenmedikleri için vücut e, suyu attığı noktada yağ bağlamaya başlar, yemeye başladığınız noktadan itibaren. Onun için mutlaka işte et, tavuk, balık, balık, tavuk, et grupları e, birazcık daha fırında e, ya da ızgara şeklinde pişirilim. Yanına bol sebze. Ama yani iftarda olabildiğince salata türlerini, yeşillik türlerini, e, salata yapmaya üşeniyorsak eğer böyle yapraklı şeklinde koyarız marulumuzu, iri iri domatesimizi doğrarız, salatalığımızı doğrarız.
Hı hı.
O şekilde bile bir yeşilliği vücudumuza almamız gerekiyor. Çünkü gün boyu sıvı kaybımız oluyor. Onu birazcık daha yerine koyabilmek adına. Onun dışında şunu söyleyeceğim, kuru baklagillerimiz zaten çok kıymetli. Ee, bunda da yine birazcık bir porsiyon beş altı tabak gibi susuz kısımlarından koyuyoruz. Yoğurtla birlikte destekliyoruz. Yine birazcık salatamız oluyor.
Hı hı.
O şekilde bir menüyle vücudumuzda proteini asla ve asla eksik etmiyoruz. İftarda olabildiğince protein diyorum. İşte
Bunun yanı sıra e, böyle Ramazan ayının en meşhur böyle pideleri vardır. Pideyi yemesinler mi?
pideyi yesinler. Şöyle söyleyeyim, Ramazan ayında pide tüketilebilir. Ben sadece sahur programının içinde pideyi vermiyorum. Sebebi şu, e, tok tutucu etki mekanizması sahurda daha fazla olsun, gün boyu kişi açlık hissetmesin diye.
Pide bizi acıktırıyor mu aslında?
Acıktırır. Çünkü beyaz undan yapılıyor. Üzerine işte susam vesaire e, denk gelebiliyor.
Hı hı.
Avuç içi büyüklüğünde iki adet pidenizi yiyebilirsiniz şu ebatlarda. E, şöyle söyleyelim. E, onu tüketebilirsiniz ama her zaman olmasın. Yani bunu sınırlayabilin. Haftada üç veya üç kez işte pide kullanıyorsanız geri kalan da böyle birazcık daha e, tam buğdaylı ekmekler, lifli ekmekleri vücudunuza alın ki bağırsak hareketliliklerimizde yine de bir yavaşlama olmasın. Çünkü pideden yağ gelecek, işte karbonhidrat gelecek gibi. E, yaklaşık iki dilim ekmeğe tekabül eder. E, iki avuç içi kadar pide. İki dilim ekmeği yemiş olursunuz. Hemen hemen aynı tam buğdaylı ama etki mekanizması vücudumuzda biraz farklı.
Yani yiyebileceğimiz pide miktarı şu avuç içi büyüklüğümüz kadar.
Avuç içimiz kadar. Evet, avuç içi büyüklüğümüz kadar tüketilebilir.
Yani hiç şu kadar şöyle yarım ay şeklinde almıyorsunuz efendim. Yani şu gördüğünüz avuç içi kadar.
Alın. Yani avuç içi kadar iki adete yakın yiyebilirler. Yani aşağı yukarı yarım ay demişken onu da tüketebilirler. Eğer avuç içleri kadar hani iki dilime tekabül ediyorsa tabii ki kullanılabilir. Ama bunun hani sık çok uzun süre üst üste gibi yapmasınlar. Mesela bugün yediysem bir iki gün birazcık daha ara vereyim şeklinde yaparlarsa daha güzel olur.
Hı hı.
Su çok önemli.
E, iftardan sonra ama bir anda böyle yemek arasında su içmesinler, gaz ve şişkinliğe sebebiyet verir. Yemekten hemen sonra gibi bir su içmesinler, o da e, sıkıntı verebilir vücutta. E, gün boyu açsınız çünkü bir anda mide kapasitenizi doldurmayın. Yavaş yavaş çorbayla suya bir on dakikanızı zaten ayırın. on dakikadan sonraki kısımda iki parçaya bölsünler. Mesela o gün menünüzde tavuk var, sebze var, işte yoğurt salata var.
Hı hı.
Etli sebze yemeğimle e, yoğurdumu ya da işte salatamı iki öğün, bir on on beş dakika sonra eğer et tüketeceksem etle salatamı birlikte kullanırım. Böyle mideme yavaş yavaş yükleme yaparım eğer menüdekileri yemek istiyorsam bile. Hani gün boyu açsınız, bir anda yükleme yapmayın diye söylüyorum bunu.
Şöyle iftarını e, açmaya yakın insanlar bir de böyle hurmasını, suyunu hazırlarlar. Kahvaltılıkları da e, hatta dahil ederler. Biraz daha midemi rahatlatsın, yeme isteğimi azaltsın diye.
Çok doğru aslında.
Çok doğru bir şey mi?
Çok doğru. Niye doğru?
Hurmayla açılması, aç karnısınız ve bir anda hurma yiyorsunuz.
Doğru. Hurma lifli.
Onun yararını soracağım bir de.
Şöyle söyleyeyim, lifli olduğu için yavaşlayan metabolik hızınıza birazcık lif veriyorsunuz. O posa, kabızlık şikayeti olmasın diye.
Hı hı.
O liften kaynaklı vücuttaki o bir de hurmanın içinde birçok mineral var mesela.
Evet.
Onları vücudunuza gün içerisinde kaybettiklerinizi bir hurmayla alabilirsiniz. iki üçe kadar kullananlar var ama ben bir tane kullanmalarından yanayım çünkü bir anda şeker vermesin. Hurma şekerli biliyorsun.
Evet.
Hani o bir taneyle yeterli kalır. Ee, dediğin gibi o peynir, işte zeytin şeyleri var. O aslında mantıklı. Biraz önce dediğim gibi bölebilirler. Mesela iki parça peynir, iki zeytin, işte bir hurma, bir parça da ekmekle biraz midelerini bir yatıştırsınlar önce.
Evet, o açlık hissi her şey yeme isteği uyandırıyor zaten insanda.
O yeme isteğini birazcık bastırıyorsunuz. Sonrasında artık diğer e, menülere geçiyorsunuz. Ama özellikle çorba varsa zaten hani çorba yoksa, pardon çorba yoksa bu kahvaltılık gruplarla biraz mideyi bir e, doldursunlar.
Hı hı.
Ondan sonrasında diğer menü iki iki bölerek. Mesela etli sebze yemeği yedim, yanında salatamı yiyorum. Bir on on beş dakika yayıyorum yemek yeme faslımı. Sonrasında eğer et, etim varsa et ve salata şeklinde yapıyorum. Hani bir anda yükleme yapmasınlar diye bunu söylüyorum. Tatlı yenilemez mi? Tabii ki tatlı yenilebilir. Sütlü tatlıları tercih edebilirler. Ama bunlar da hani küçük kaselerimiz vardır bizim. O küçük kaselere işte sütlaç yaptılar vesaire e, gibi e, bunu tüketebilirler. O gün meyve varsa tatlı yok, tatlı varsa meyve yok.
Yani hadi bunu sütlü demeyelim de belki ekran başındaki birisi de diyor ki ben baklava yiyeceğim diyor o zaman.
Şöyle yapsınlar, mesela baklavayı yediler diyelim ki, e, işte bir dilim baklavayı yedim, üzerine mutlaka bir bardaklık bir ayran içmelerini tavsiye ederim ki oradaki baklavanın şekeri vücut içerisinde kan şekerinizi birden düşürmesin diye. Çünkü baklavayı yediğinizde yaklaşık bir iki saat sonrasında böyle bir şeker düşüklüğü yaşayacaksınızdır.
Hı hı.
E, Vücut insülin hormonu çalışması gerekenden ultra Etkiyle çalışacaktır. İşte düşürür şekeri ama kendini durduramaz ve durduramadığı için daha da çok şeker düşüklüğü yaşarsınız. Ayran olmayabilir, çiğ badem, çiğ fındık bile bunun toparlayıcısıdır veya bir bardaklık ılık suların içerisine çok az tarçın serpiştirip e, tatlıdan sonra üzerine böyle içtikleri zaman o da yine birazcık kan şekerini toparlamaya yardımcı olacaktır.
Bu da önemli bir bilgi.
Önemli bir bilgi.
<laughs>
Ve burada hani özellikle iftardan sonra tatlıları kullanmazsak meyvemizi mutlaka kullanalım. Meyve ile artı bir bardak kefir kullanabilirler. Kefir sevenler için neden? Bağırsaklarımızdaki o hareketliliği arttırır. Meyveyi yerim, böyle posalı meyve, yeşil elma olabilir, armut olabilir mesela, çilek olabilir.
Hı hı.
Bunu tükettim, üzerine bir bardak kefiri içtiğimde yine benim orada çalışmayan bir bağırsak sistemim varsa düzene girecektir.
Bir de ben size şey soracağım. Yani bazıları böyle bir anda yiyorlar. Ay çok şiştim ben soda içeyim bir de üstüne. Ne kadar doğru?
Şöyle söyleyeyim, aslında çok mantıklı bulmuyorum. Şöyle mantıklı bulmuyorum. Zaten sodayı içtiğinizde yine vücudunuza böyle bir asit yüklüyorsunuz. Oradaki o hazımsızlığı, evet geçer o hazımsızlık ama sodayı içer içmez geçmez. Sodayı içtikten belli bir süre, yarım saat kırk beş dakika sonra sizi rahatlatmaya başlar.
Bu kadar yükleme yapmak ne kadar doğru mideye?
Çok yanlış. O yüzden diyorum mutlaka büyütüyorlar tabii ki.
Büyütüyorlar mı mideyi Ramazan ayında?
Çünkü sonuçta sen yiyorsun ama e, vücudunun haznesini yavaş yavaş doldurmadığın için bir anda yormaya başlıyorsun. Mide yoruluyor.
Hı hı.
E, sıvı gıdaları birden aldığında böbrek yoruluyor. Haliyle e, hazımsızlık, sindirim problemleri, işte kalple ilgili sıkıntılar vesaireler başlıyor. Bu senin fazla fazla böyle vücuduna eziyet etmek. Ramazan ayı eziyet etmek değildir. Ramazan ayı hem vücudun arınması demektir, hem ruhen hem bedenen arınması demektir.
Aynen öyle. Bir de şöyle düşünenler var. İşte ben şimdi yiyeyim, Ramazan ayı gelince zaten o aç kalacağım, vereceğim zaten kiloları. Bu doğru mu?
Ee, doğru değil, şöyle doğru değil. Ramazan ayı zayıflama ayı değil. Tamam mı? Ramazan ayı sadece birazcık daha vücudun e, temizlenme ayı. Ve siz o vücuda verdiğiniz yiyecekleri sağlıklı kanallarla veriyorsanız zaten vücut size artı e, bir tepki olarak e, sen zaten sağlıklı besleniyorsun, vücut e, formunu hem korurum hem aşağıya düşürürüm der size, böyle bir yanıt verir. Ama işte yemem yemem, Ramazan ayında bazı kişilerin açlıkla metabolizmaları daha da tembelleşebilir.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani burada sadece şu önemli, neyi neyle yediğim çok önemli ve hangi hızla yediğim çok önemli. Bir anda yükleme yapmıyoruz. Menülerimiz kalabalıksa küçük minik kaseler yapsınlar. Ee, ve o minik kaselerle evet bunu yedim. Zaten Ramazan ayında hani suyu içince biz biraz doyuyoruz aslında da gözümüz doymuyor.
Hı hı.
Hani orada mesela küçük kaselerde evet ben bunu yiyeceğim.
Evet.
Kesinlikle ortadan yemesinler. Kesinlikle. Yani bunda herkesin tabağı olacak. Herkes baklava dilimi şeklinde böyle minik minik e, tabağına ne alması gerekiyorsa azar azar alacak ve onları yavaş hızda suyla birlikte hava yutacağım. Önce havayla ve suyla mide kapasitemi dolduracağım. Sonra azar azar gıdalarımı tüketeceğim.
Hani derler ya aç karnına su içme diye bir tabir vardır. Aslında yanlış bir şey.
Yanlış. Niye yanlış? Çünkü mideyi doldurmuyorsun. Bir de bunu daha önce de anlattım. Açlık ve susuzluk kanallarımız birbirine çok yakın. Ve biz vücudu susuz bırakınca vücut sanki açmış gibi algılayıp e, sizi yemeğe itebiliyor.
Hı hı.
Onun için suyu ne kadar doğru alırsanız hormonlarınız o kadar güzel çalışıyor. Sinyallerimiz o kadar güzel çalışıyor. Hem bazen şeyi soruyorlar, işte ekmek yemesem olur mu diyorlar. Ben ekmeğin yenilmesi taraftarıyım. Sebebi de şu, lifli ekmekler sizi tok tutar. Şimdi gün boyu şeker ihtiyacınız oluyor ya, ekmeği yemediğiniz zaman vücut karbonhidrat için enerjiye dönüştürecek bir şey bulamıyor.
Hı hı.
O yüzden tatlıya olan krizleri artabilir.
Şimdi tam dediğinize bir örnek vereceğim. Bizim bir arkadaşımız ekmeği bıraktı. Ee, bir bakıyorum elinde işte kek var. Onu yiyor. Ardından çikolata çıkartıyor çekmeceden, onu yiyor. Yani demek ki ekmeği azaltmak da bir yandan kötü.
Kötü. Ne kadar yememiz gerekiyor? O gün menümüz çok kalabalıktır. Yarım dilim de olsa ekmeğimi tüketirim. O ekmek bile tokluğu arttıracağı için enerjiye dönüşecek bir şeyi buldu vücut. Sana şeker al demez.
Hı hı.
Onun için orada mutlaka hani ekmeği kaldırayım, aman ben zaten yemiyorum gibi bir algı. Bir de ekmeği yemeyenler porsiyonu çok kaçırıyorlar.
Evet.
Onun için ekmeğinizi koyun, ne kadar yemeniz gerekiyorsa porsiyonlarınızı ayarlayın ve artık ben yedim, tamam, okeyim, sofradan kalkabilirim diyoruz. Hani gözümüzü önce bir doyuracağız. Ondan sonra başlıyor esas beslenme sistemimiz. E burada gece uzun, e, sahura kadar bekliyorlar.
Aynen.
Biraz ondan bahsetmek istiyorum. E, oraya kadar beklenen sürede, iftardan sahura kadar gelen süreçte vücudumuz sıvı kaybetmiş olabilir. Sıvı kay- kayıplarında sahura kadar gelen süreçte biz sıvı almaya dikkat edeceğiz. Ayran olabilir, cacık olabilir, kompostolar olabilir ama burada hani buraya kadar gelen süreci birazcık sıvı alımıyla destekleyebilirsiniz.
Ramazan şerbetlerinden biraz bahsedecektim.
Evet.
Ne kadar e, yararlı veya ne kadar zararlı mı demeliyim?
Şöyle söyleyeyim, yani şekeri çok koyuyorlar. Ee, şekeri çok koydukları için de vücuda şeker yüklemesi yapıyorlar ve şekerin fazlası vücutta yağ olarak depolanır.
Bir de bunların hazırları var yani.
Hazırdan zaten uzak dursunlar ama yapıyorlarsa evde kendileri yapsınlar. Şekersiz kompostolar yapan danışanlarım var benim, sadece meyvenin şekeriyle.
Hı hı.
Bunları yaparlarsa çok güzel olur. Hem vitamin mineral açıkları kapanır hem de oradan bir tatlı ihtiyacını alırlar doğal şekerle birlikte. O birazcık daha kıymetli bizim için. E, mutlaka süt, yoğurt, dediğim gibi cacık, ayran tarzlarını buradaki sıvı alımlarıyla birlikte destekleyebilirler. Ee, uzun süre sahura kadar bekleyenler de hemen yemekten bir iki saat sonra meyvelerini yemezler. O arayı da yayabilirler. Üçer saatte bir meyve tüketmek gibi mesela.
Hı hı.
Ama bir anda meyveye yüklenmiyoruz. Çünkü aralıkları açarak meyveyi yerlerse daha iyi olur. Bir anda meyvenin şekeri de şeker çünkü. Yani o da birazcık yağ olarak depolanıyor.
Evet.
Onu birazcık bastırmış olacaklardır. Sahura gelelim. Sahur da yine proteinli beslenmek zorundayız. Biraz önce dediğim gibi kas kaybetmeyeceğiz. Kas kaybedersek hızlı bir şekilde kilo alımları başlar Ramazan bitimi sonrası. Onun için burada Peynirimiz olacak. Gerekirse yumurtayı iki üç adete kadar bile tüketebilirler.
Ve tok tutucu bir özelliği var zaten.
Aynen öyle. Bir de proteini zaten vücutlarına almış olacaklar. Yararlı yağ asitlerini almış olacaklar. Sadece şunu söylüyorum. Yağda kızartma şeklinde ya da omlet şeklinde. Şimdi omlet şeklinde yapabilirler ama e, biraz susama hissini arttırabilir. Onun için sebzeli omlet evet yapılabilir sahur programı içerisinde.
Hı hı.
Sadece hani kendilerine göre değişiyor bu sistem. Tuzdan uzak duracaklar sahurda. Ee, birazcık daha tuzlanmış gıdalardan uzak duracağız. Sucuk,
Tuzdan uzak durmamızın sebebi biraz daha susatmasın diye mi?
hem o hem de zaten gün boyu sıvı kaybediyorsun. E sen bir de tuzu be- eklersen vücuduna, vücuda zaten su vermiyorsun.
Hı hı.
O su ödem yapar vücudunda. Su içmiyorsun çünkü gün boyu. Zaten sağlık üzerinde etkisi büyük. Bir de hidrasyon, yani sıvı kaybımızın olmaması adına salatalık, yeşillik ve domates.
Hı hı.
Sahur programının olmazsa olmazı. Neden? Gün boyu sizin sıvı kaybınızın önüne geçecek salatalık sulu. E, o da bizim vücudumuzdaki su dengelerini çok iyi sağladığı için sebze, salatalık, domates, yine üstüne basa basa söylüyorum. Sofralarda olmazsa olmaz. Burada hani e, bir bardak süt, ayran tok tutucu etki mekanizmasına sahiptir.
Evet, sütü özellikle geçen de bir yerde okudum. Ee, ifta, sahurda içilen süt tok tutucu özelliğe sahiptir diye.
Evet. Neden öyle? E, süt protein. E, protein de e, eğer ama şimdi şöyle bir şey var. Gaz ve şişkinlik problemi yaşayanlar ayranla yer değiştirsinler. Sebebi şu, ayran, laktik asit var ayranda.
Hmm.
O da bizim kaslarımızın gevşemesini sağlıyor. Hem sahurdan sonra güzel uyumanızı sağlar, kaslarınızı gevşettiği için, hem de gaz ve şişkinliği süte nazaran yapmaz.
Hı hı.
Hani süt birazcık daha problem yaşayan, midesiyle ilgili problem yaşayanlar da sıkıntı yapabilir. Burada ayran ve sütü kullanırken de yan, yanında bir meyve olabilir. yirmi yirmi beş adete yakın e, badem, fındık olabilir sahur programının içinde.
Hı hı.
Çünkü bunlar kaliteli yağ asitleri bir, iki tok tutucu etkiye sahipler. Onun için hani mutlaka olabildiğince bunları tüketmeye çalışsınlar. Sularda da e, yine sahurda e, sularımızı içeceğiz. Biraz önce dedim ki iftardan başladım özellikle ki su kayıplarını biraz dengeye koyalım diye.
Hı hı.
Yine de en az bir litre, bir buçuk litreye yakın sularınızı içmeye çalışın. Sonra iftardan yine sahura kadar su açıklarınızı kapatmaya çalışın diyorum. Burada e, önemli olan şey sahurda tuzlu işlenmiş yiyecekler, sucuk, salam, sosis gibi asla bunları sahur programının içinde kullanmasınlar.
Biraz daha hafif beslenecekler.
Evet, vücudu çünkü şey, şey bile olabilir, mesela çorba bile olabilir sahurda. Ilık bir çorba içersiniz. Ee, onun yanında işte yeşillik gruplarınız olur, yine peyniriniz, zeytininiz olur, şey peyniriniz olur. Zeytini yine söylemiyorum. Zeytini tüketeceklerse iftarda kullansınlar. Çünkü az bir şey de olsa Zeytin de o susama hissini verebilir. Tamam mı?
Şöyle, yani hiç sahur yapmayanlar için ne söyleyeceksiniz? Yani vücut iftardan sonra yediğiyle o saat içerisine kadar, diğer iftar zamanına kadar aç kalmak ne kadar doğru?
Çok yanlış. Çok yanlış. Neden yanlış? Zaten biz sahurdan iftara kadar on altı saatlik, on dört saatlik bir açlıktan bahsediyoruz.
Evet.
Siz orada vücudunuza bir şey vermeyince vitamin, mineral kayıplarımız, vücudun kaybettiği su, ondan sonra birçok beslenme yetersizliğiyle beraber geliyor.
Aslında o da bir dengede değil mi? Yani sahur ayrı, iftar ayrı diyoruz yani.
Denge. Şey gibi düşünelim bunu. Mesela iki öğün beslenme gibi düşünelim. Ama buradaki iki öğünlük beslenmede o ara öğünleriniz yok sadece.
Hı hı.
Ama siz e, sahurda almanız gereken kalori miktarı ve protein sistemini kuruyorsunuz. E, iftarda almanız gereken kalori ve protein sistemini kuruyorsunuz. Vücut aslında o arada kendini temizlemiş oluyor. Diyorum ya, Ramazan ayı bizim için veli nimet aslında. Çok güzel bir ay.
Vücudumuz arınıyor aslında.
Arınıyor. Hani biz detoks programları veriyoruz. Doğal detoks oluyor yani vücut içerisinde. Ama bunu hani birazcık daha oturtarak çok iyi değerlendirmek lazım.
İyi değerlendirmek.
Siz işte sabahtan akşama kadar aç bekleyip işte e, böyle bir ay akşam olsa da yesem mantığıyla onu yaptığınızda akşam bu defa çok yiyeceksiniz. O tip danışanlarıma hep şey diyorum, aman eyvah eyvah yani evde terör estiriyorsanız yok yani hani falan diyorum ben.
Şöyle, Ramazan ayında böyle açken böyle bir markete girdiğimizde, iftar için alışveriş yaptığımızda her şeyi alasımız geliyor o açlık hissiyle. İşte bir koku görüyoruz, ye- yemek isteğimiz uyanıyor. O neden? Vücut bize bir sinyal mi veriyor acıkınca?
Sinyal veriyor. Bir de şey, aç karnına genelde biz alışverişi hiç önermeyiz.
<laughs> Evet, hiç gidilmemesi lazım.
Çünkü <laughs> yani orada hiç alakasız hayatınızda belki yemeyeceğiniz bir şeyi bile alabilme dürtüsüne sahip oluyorsunuz. Orada şöyle bir uyar, uyarı yapalım. Ne alacaklarsa ona göre liste yapsınlar.
Hı hı.
Listenin dışına çıkmayacağım ben desinler. Evde ne eksikse sadece onu alıp artık hani bunları aldım, başka bir şey almamam gerekiyor desinler. Ve o e, bağlamda birazcık daha kendilerini durdursunlar. Bir de Ramazan programı içerisinde ne yediklerini, hani genelde biz ne pişirsem acaba akşama deriz ya, program yapsınlar kendilerine.
Evet.
İşte ben e, atıyorum işte e, karnıyarık yapmak istiyorum, işte yoğurt yapmak istiyorum, çok az bulgur pilavı yapmak istiyorum gibi. Kendilerine menü menü plan yapsınlar. Bugün bunu yiyeceğim, evet ne yapıyorum? Şimdi internette bir sürü şeyler var, kalori hesapları yapıyorlar vesaire yapıyorlar.
Hı hı, evet.
Hepsine bir bakarak biraz kontrollü beslenmeyi öğrensinler. Uzmanlardan yardım alsınlar. Bu bağlam çok önemli. Ramazan ayı genelde bize şey derler, işte Ramazan ayı geçsin biz size öyle geleceğiz falan derler. <laughs> Esas sistem Ramazan ayında kuruluyor. Ben şimdi Ramazan, geçen Ramazan başladığım danışanlarıma çok başarılı bir yol kat ettim. Ve hepsi de düzenli bir şekilde randevularına geldiler. Buradan sadece şey, şimdi sahur yaptığınız zaman sahurdan saat bire kadar geçen süreçte vücut sindiriyor onları.
Birden sonra aç karnına düşüyor zaten. Ölçümlere giderken bunu da bu şekilde ayarlayabilirler. Bir diyetisyenle çalışıyorum. Genelde ben hani iki gibi falan ölçümü alıyorum. En azından sindirim olsun, aç karnına bir ölçüm yapayım diye. Hani bunu akıllarında olsun. Tartıya çıkıyorlarsa eğer öğleden sonra saat iki gibi, üç gibi falan çıksınlar.
Hı hı.
Çünkü anca sindiriyor vücut sahurda yediklerimizi bizim. Morallerini hiç bozmasınlar.
Sürekli tartılmakta zaten yanlış demiştik bir diğer programda.
Çok yanlış. Çok yanlış. Haftada sadece bir kere. Yani haftada bir kere gün belirliyorum.
Hı hı.
Tuvalete girip çıktıktan sonra tartıya çıkıyorum. Hafif kıyafetlerimle kendimi tartıyorum. Bu kadar. Yani uzun süre asla tartıyla vakit geçirmiyorum. Çünkü o tartı bize bu defa e, psikolojimizi bozmaya yolunda gidiyor ve kilo veremezsiniz zaten her gün tartıya çıkın. Ay bugün yüz gram vermişim, ay yüz gram almışım gibi. O e, sizin psikolojik olarak da sıkıntıya sokar.
Evet, süremizin de artık sonlarına yaklaşınca Ramazan ayında şöyle kısacası ne yemeliler, ne yememeliler bir söylersek.
Toparlayalım. Şöyle yapalım. Bu defa sahurdan başlayalım. Sahurda peynir, yumurta, tuzlanmış hiçbir gıdayı kullanmıyoruz.
Hı hı.
Salatalık, domates, yeşillik gruplarını kullanıyoruz. Sıvı kayıplarımızı birazcık daha önleyebilmek adına kesinlikle sahur programının içinde tam buğdaylı ekmeklerimizi kullanıyoruz. Sütümüzü içiyoruz. Şişkinliğimiz varsa ayranımızı içiyoruz. Sularımıza dikkat ediyoruz. bir bir buçuk litre en azından içmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bir anda sulara yüklenmiyoruz. Mide kapasitemize, böbreğimize o yükü yüklemiyoruz. Sonrasında iftar programının içinde yine proteinli beslenmeyi ihmal etmiyoruz. Çünkü proteinli beslenmezsek gün içerisinde vücudum sıvı kaybettiği için kas kaybedeceğim. Kas kaybedersem de Ramazan ayı biter bitmez e, inanılmaz derecede kilo alacağım. Onun için et, tavuk gruplarımı kullanıyorum. Fırında yapıyorum özellikle. Etli sebze yemekleri yapabilirim. Bir de yemeklerimizi yerken öncesinde su ve çorbaya on dakikalık bir zaman dilimi ayırıyorum.
Hı hı.
Yavaş yavaş sularımı içiyorum. Sonrasında eğer ki sofram çok kalabalıksa önce bir etli sebzem varsa onunla bir yoğurdumu yiyorum. Bir on on beş dakika midemi bir dinlendiriyorum. Sonra etim, tavuğum, balığım varsa salatayla birlikte onu tüketiyorum. Tatlı gruplarımız varsa şerbetli tatlı tükettiysem mutlaka üzerine bir iki bardaklık ayranımı içiyorum veya tarçınlı suyumu içiyorum.
Hı hı.
Şekeri birazcık dengelemeye çalışıyorum. Dondurmayı hiç konuşmadık. E, dondurmaya kısaca bir değinelim.
Evet. <laughs>
İki topa yakın dondurma yiyebilirler. Sütlü tatlı grubuna girer. Meyveyi yemezler. E, süt gruplarını birazcık çıkartırlar. Onun yerine meyve.
Birisinden vazgeçecekler.
Vazgeçeceğiz. Yani dengeye oturtacağız.
<laughs>
Sularımızı da sahura kadar gelen süreçte uyumuyorsak dengelemeye çalışacağız. Uyuyorsak yatış süremize kadar sularımızı biraz iki iki buçuk litre vücudun kaybettiği sıvı e, şeklinde yerine koymaya çalışacağız.
Evet, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Evet efendim, beslenme ve diyet programında bugün Ramazan ayında beslenmeyi konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.